Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı maalesef uzaktan oldu. Ben de bütün öğrencilerin eşit fırsatlara sahip olabilmesi için kanalımda konu anlatımlarına, kitap çözümlerine, Türkiye geneli denemelerine, M E B'in yayınladığı kazanım kavrama testleri ve örnek soruların çözümlerine yer verdim. Burada şunu belirtmek istiyorum. L G S matematik bu yıl değil, her yıl zorlayıcı oldu. Ama sorular hiç görmediğimiz sorular değildi. Şimdi sizlere kanalımda çözdüğüm bazı sorular ile L G S sorularını kıyaslayacağım. Amacım hiçbir yayının reklamını yapmak değil, amacım farkındalık yaratmak. Eğer karşımıza çıkan soruları gerçekten anlayarak çözersek sınavlarda başarımız daha da artacaktır. Burada göstereceğim sorular elbette ki sınav sorularının birebir aynısı değil ama bu soruları anlayarak çözen arkadaşlar L G S sorularını da eğer dışarıdan bir etmen yoksa kaygı, stres, dikkat dağınıklığı gibi kaçırmadıklarını düşünüyorum. Buradan L G S'den çıkmış öğrencilere şunu söylemek istiyorum. Emekleriniz hiçbir zaman boşa gitmez. Önünüzde daha çok sınavlar olacak. Eğer ki çalışmayı öğrenirseniz geleceğinizi en güzel şekilde şekillendirirsiniz ve hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. L G S'ye girecek öğrencilere tavsiyelerim de özellikle M E B'in yayınladığı bütün soruları, kazanım kavrama testi, beceri temelli soruları anlayarak çözmeniz ve yıl sonunda olan Türkiye geneli denemelerini ciddiyetle çözmeniz size başarıyı getirecektir. Ve arkadaşlar ben de beceri temelli soruları çözmeye başlayacağım kanalımda. Şunu da söylemek istiyorum. Kanalımı takipte kalın. Siz de Ne Kolay Matematik deyin. Herkese başarılar diliyorum ve sorulara geçiyorum. Evet, birinci soru. Birinci soruda bize çocuk parkının alanını soruyordu. Burada dikdörtgenin alanını bulup toplayacaktık arkadaşlar. Şimdi size kazanım kavrama testi üçün arkadaşlar dokuzuncu sorusunu gösteriyorum. Bu daha bir daha zor bir soruydu birinci soruya göre. Ee, ama çözüm yöntemi arkadaşlar aynı birinci sorunun çözüm yöntemi gibi. Bakın burada da kenarları buluyorum. Karenin alanını bulup topluyorum. Burada karenin alanını buluyordum. Burada ise dikdörtgenin alanını buluyorum arkadaşlar. Yöntem olarak aynı soru tarzı. Evet arkadaşlar, L G S ikinci soruya bakalım. Bakın K L doğru parçasını cetvelle ölçüyor. K noktası ikiye karşılık gelecek şekilde, L noktası da altı ile yedi aralığında ve yediye daha yakın olacak şekilde yerleştiriliyor. Ve bize K L'nin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Çözümlerini videomda anlattım arkadaşlar. Şimdi bu soru bu şekilde ve kazanım kavrama testi iki, ikinci ünite kareköklü ifadelerdeki yedinci, yedinci soru. Bakın burada da Kerem oyuncak arabasının boyunu ölçmeye çalışıyor ve bakın şu ucunu ikiye denk getiriyor. Arka ucu da sekiz ile dokuz aralığına geliyor. Bize arabanın boyunun aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Arkadaşlar aynı yöntemle çözülen iki tane soru bakın.
Bize kazanım kavrama testinde verildi ve L G S'de çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, L G S dördüncü soru. Burada bizim, e, illerin birbirlerine olan uzaklıklarını sıralayıp arkadaşlar sonra da bakın onun kuvvetlerini eşitleyip, e, aradaki sayıyı bulmamızı istiyordu. E, bunu ben kanalımda TÖDER'in Türkiye Geneli Deneme Sınavında şu soru var arkadaşlar. Bakın yedinci soru. Burada da bize tablo şeklinde vermemiş ama şekille göstermiş şehirlerin X şehrine olan uzaklıklarını soruyor. Burada da yapacağımız yöntem aynı. Onun kuvvetlerini eşitleyip sıralama yapmamız arkadaşlar. L G S on birinci soruyu inceleyelim. Burada arkadaşlar bakın alanlar verilmiş, ortak kenarlar var. Biz ne yaptık? Ortak çarpanları bulup kenar uzunluklarını bularak bizden istediği şeyi arkadaşlar yaptık. Şimdi bakın bu soruyu şöyle bir bakın. Şimdi şu soruya bakın arkadaşlar. iki bin on sekiz L G S sorusu. Bakın kanalımda çözdüm bunları. Burada da alanlar verilmiş, ortak kenarlar var, ortak çarpanları bulacağız. Yine burada da kenar uzunluklarını bulacağız ve bizden istenen şeyi yapacağız arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi birbirine çok benzer iki soru. Arkadaşlar L G S on ikinci soru. Bakın burada dikdörtgen ve kare bunlar birleştiriliyor. Burada görmemiz gereken şey köşegenlerinin ortak olması ve köşegenden işlemimizi yapmamız arkadaşlar. Şimdi bu soru tarzına çok benzer Koray Varol'un Türkiye Geneli Deneme sınavında ben çözdüm arkadaşlar. Bakın on dördüncü soru kanalımda var. Ben tekrar etmek istiyorum. Hiçbir yayının reklamını burada yapmak, e, istemiyorum arkadaşlar. Amacım farkındalık yaratmak. Yani çözdüğünüz soruları anlayarak çözün. Bir de kanalımı takipte kalın. Bakın şimdi on dördüncü soruda da burada da yine dikdörtgen ve bu sefer daire vermiş. Bunları da arkadaşlar birleştirdiğinde ikisinde de fark edeceğimiz şey dikdörtgenin köşegeninin dairenin çapı olması. Bakın köşegenden gidiyoruz yine. Yani bu soru tarzını arkadaşlar çözebilen, anlayarak çözebilen arkadaş şunu da rahatlıkla çözebilir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sadece şekiller farklı ama yöntem, gidişat aynı arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar L G S on üçüncü soru. Şöyle bakın. Bakın büyük kare var. Ortada bir kare var. Köşelerdeki karelerden bakın şu köşelerden giriyor. Ve kenar uzunluklarını buluyoruz. Cebirsel ifadelerin bir, e, soru tarzı arkadaşlar. Bakın bu soruya çok benzer. iki bin yirmi L G S on dokuzuncu soru. Gördüğünüz gibi yine bir kare. Ortada da kare var. Köşelerde de kare var. Şu uçları yine gördüğünüz gibi içeri giriyor. Ve ben yine kenar uzunluklarını buluyorum arkadaşlar ve cebirsel ifadelerden yapıyorum. Birbirine benzer iki tane soru tarzı arkadaşlar. Emin olun şu soru şu sorudan daha zor ve daha uğraştırıcıydı. Bu daha kolay bir soruydu.
Evet arkadaşlar, on dördüncü soru. Burada arkadaşlar uzunlukları bulup bakın şöyle dikkat etmemiz gereken şey sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve turuncunun kaç kere tekrar ettiği ve kaç tane arkadaşlar rengin dışarıda kaldığına dikkat edecektik. Evet, bu bir olasılık sorusu. Ee, şimdi bakın şu soruya bakın. Koray Varol'un kanalımda çözdüğüm Türkiye geneli denemesinde yine renkli arkadaşlar kutucuklar verilmiş ve şuradan sonra artan kutular var, renkler var. Yani burada dikkat etmemiz gereken şeyin aynısı burada da vardı. Bu cebirsel ifade sorusu, bu ise olasılık sorusu ama çözülüş yöntemleri aynı arkadaşlar. Yöntem aynı. Sonrasında burada olasılık yapıyoruz. Burada ise arkadaşlar cebirsel ifade yapıyoruz. Şimdi ee, ama mantık olarak, çözüm yöntemi olarak aynı olan iki soru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, L G S on sekizinci soru. Burada kağıt e, parçalara ayrılıyordu. dört eş parçaya ve bu parçalardan şekiller oluşturuluyordu. Oluşan uzunluk arkadaşları bulup çözmemizi istiyordu bizden. Bakın buna benzer soru yine Koray Varol'un son e, Türkiye geneli denemesinde arkadaşlar. Bakın on birinci soru. Burada da yine dikdörtgeni dört eş parçaya bölüyor ve E şeklini oluşturuyor. Bakın kısa kenar uzun kenar hesaplaması yapıp işlemimizi çözüyorduk. Burada da aynı şekilde kısa kenar uzun kenar hesaplaması yapıp işlemimizi çözüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirine benzer, gidiş yöntemi aynı, mantığı düşünme yöntemi aynı olan iki soru. L G S on dokuzuncu soruyla Koray Varol'un on ikinci sorusu Türkiye geneli denemesinin on ikinci sorusuna bakın arkadaşlar. Şekil olarak da birbirine çok benziyor. Burada da yöntem aynı. Bakın duvarın uzunluğunu buluyoruz. Şu uzunluğu iki eş parçaya bölüyoruz. Çubukların uzunlukları belli. Eğimi buluyoruz arkadaşlar. Yine burada da aynı şekilde bakın şu uzunluğu iki eş parçaya bölüyoruz. Şu uzunluğu buluyoruz ve çubukların uzunlukları belli. Eğimi buluyoruz arkadaşlar. Bakın yöntem olarak, çözüm yöntemi olarak birbirine çok benzeyen e, iki soru arkadaşlar. Şimdi elbette ki başka kaynaklar da benzer soruları tutturmuştur. Benim burada arkadaşlar söylemek istediğim şey kanalımda çözdüğüm sorular ve L G S'de çıkan soruların ne kadar benzer oldukları. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Benimle birlikte bir yıl boyunca çalışan ve soru çözen arkadaşlarıma L G S sınavında umarım faydalı olabilmişimdir. Ve iki bin yirmi iki L G S sınavına girecek öğrencilere de tavsiyem kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın.